Tamam mı? Kalacak mısın?
Ne diyeceğim babama?
Ne dememiz gerekiyorsa. Ben bu süreçte senin yanındayım. Söz.
Sen babamı tanımıyorsun.
Tanışırız. Rüya. Yeter ki sen ol, ben senin her şeye varım. Ne olacaksa olsun. Eğer bir şey kalbimizden geçiyorsa bu ne kadar yanlış olabilir ki?
Korkuyorum ben.
Biliyorum. Sen yeter ki bana şunu söyle. Sen var mısın?
Varım.
Muhittin öyle şey yapmaz. Tamam. Bir akılsızlık etmiş. Ama aldatmak başka. Hainlik başka.
Tamam iki gözüm. Muhittin yapmaz. Ama bunu birisi yaptı. Her kim yaptıysa sadakati bize değil. O atmaca denen bize.
Afet.
Abla ödümü kopardın.
Yerde ararken gökte buldum.
Gene neyi bulduk Kıymet?
Yusuf'a birini bulursak burada kalır dedik. Başını bağlasak dedik. Ama kız beğendiremedik.
Ee,
Ee, kızı bulduk.
kimmiş?
Kıvırcık.
Kıvırcık da kim?
Esir kız.
Abla bari öyle söyleme.
Almanca mı olsun? Onun da memleketi. Beğenirse kalır.
Ya Kıymet sen ne diyorsun Allah aşkına?
Diyorum ki bunlar işi pişirmiş. Kızın babası da burada. Dönüp gitmeden onları çağırsak. Baksak bu kız kim?
Abla, hayırdır? Sen rüyadan hiç haz etmezdin. Ne oldu?
Yusuf ta Almanya'ya kızın ardından mı gitsin? Erken kalkan yol alır. Kız burada kalırsa Yusuf'um da burada kalır.
Yusuf koskoca adam. Bir de ona sormak lazım canım.
Sordum.
Ne dedi?
Ne desin?
Aslında kızın babası buralardan. Kızı da evimizde misafir ettik. Bir davet etmek icap eder Şakir.
Yusuf yarın dönüp giderse ah dersiniz.
Ha Şakir.
Edem. Edem.
Ne haliniz varsa görün.
Efendim hala?
Yusuf, kalbim. Kıvırcık yanında mı?
Yanımda.
Hey, Kıvırcık'a söyle akşam babası yemeğe gelsinler.
Hala. Nereden çıktı bu?
Karışma sen. Oğlum sen söyle gelsinler, bir babasını tanıyak.
Tamam söylerim.
Tamam Yusuf'um, aşkım, kalbim. Tamam.
Ne oldu?
Ee, halam bu akşam babamla birlikte seni bize yemeğe bekliyor.
Nasıl? Bizi.
Bayağı. Merak etmiş.
Hala.
Dalga geçme. Onun da bir kalbi var.
Yani vardır tabii de. Yani ben ne diyeceğim babama?
Bak, halam belki de ilk defa doğru bir şey yapıyor biliyor musun? Sen bir babamla konuş. Sonuçta biz de normal insanlar gibi yemek yiyen, içen, kavga eden bir aileyiz.
Ya gelmez.
O zaman ilk plana geri döneriz.
Kalacağım. Ne olursa olsun.
Ne olursa olsun. Gelmemi ister misin?
Hı hı.
Emin misin?
Hı hı. Bu işi biz baba kız halledeceğiz. Ben gideyim.
Rüya, kızım neredesin?
Buradayım baba. Eşyalarımı almaya gittim de.
E Cevdet var, Kasım var, gönderdik birini.
Öyle.
Ben öyle bir anda ortadan kaybolunca beni merak etmişler. Ben de gideyim bir haber vereyim dedim. Hem de
Hem de ne?
babam. İki dakika konuşabilir miyiz?
Aysel, pişinin yanına turunç reçeli koy.
Tamam abla.
Kızarmış biber.
Hazır orada.
Ganime soğumadan diz.
Sultan abla. Kıvırcık yok.
Nasıl yok?
Yok işte yatağı öyle duruyor.
Buradaydı sabah, babasının yanına gitmiş.
Anası?
Bilmem, gitmiş.
Nereye?
Bilmiyorum dedik ya. Hadi eller çalışsın, git çay koy, hadi.
Hayda. Geç buldu, erken kaybetti. Temelli mi gitmiş?
Babası? Alıp götürecek herhalde.
Ee, Kıvırcık'ı bir daha göremeyeceğiz mi yani?
Sultan.
Kahvaltı neredeyse hazır Kıymet Hanım.
Kahvaltıyı bırak, akşama misafirimiz var.
Önemli biri herhaldaysa. Böyle geldiğinize göre.
Mühim.
Kim?
Ya kızım sen deli misin, divane misin? Ne işin var o çiftliğin içinde benim?
Bir tanışsan.
Ya dönüp gidiyoruz. El alemin ailesine niye tanışayım?
Ben istemiyorum çünkü.
Neyi?
Dönmeyi.
Ne?
Babam, bir sürü terslik oldu tamam. Hiçbiri öyle küçük şeyler de değil. Seni de üzdüm, affedersin. Özür dilerim. Ama ben buraya annemi bulmaya geldim.
Kızım sen daha akıllanmadın mı? He? Daha dün ateşin içinden çıktık. Sen bana ne söz verdin? Bitti. Daha da seni üzmeyeceğim baba demedin mi? Rüyam. Kızım. Bak o evin içi karışık.
Baba tamam da...
Ben niye buradayım?
Seni korumak için. Yemeği memeyi unut. O evden uzak dur. O delikanlıdan uzak dur. Kırma kızım beni.
Kıvırcıklı babası.
Bu akşam.
Ganime kızım, sen aklını almayayım mı?
Aklım alıyor da. Hani geçen gün adam geldi ya burada bağırdı, çağırdı. Rüya çık, Rüya çık dedi. Kıymet Hanım.
Haberi var mı?
Adamın mı? Olucu.
Anası?
E bilmiyoruz dedik ya kızım.
Niye?
Bilmem. Bir şey olmuş. Kıvırcık geldi sabah ama anlatmadı.
İsabet. O soğuk kadına gerek yok.
E kebapları hazırlayalım o zaman.
Sultan kızım, kebaptır, ezmedir, humustur, dolmadır. Fellah köftesi de olsun.
Tamam Kıymet Hanım. Kıvırcık'la babası.
Kıvırcıklı babası.
Buyursunlar gelsinler.
Ha, buyursunlar.